Arkadaşlar ben böyle işin ağzına. Ya bir türlü durmuyorlar ya. Ya bana oyun oynattırmıyorlar ya. Ya bir türlü internet çekti. Ya. Bu ne ya? Annem geldi ya. Kılıcım tüysüzüm de burada. Anne, anne. Video annem geldiği için durdurdum arkadaşlar. Bir yorum, bir abone, bir like alırım. Ne olursunuz beni dinleyin ve like atın. Ne olur beni like'ımı istiyorum, like'ımı. Aynı candayızdık ya az önce. Bir yorum, bir like, abonenizi alırım. Bir yorum, bir like, abonenizi alırım. Benim canım az. Şeyin canı çok bulun. Onun için benim ben onu almam lazımdı. Aynı can olsaydı. Arkadaşlar hızlı olmalıyız bu oyunda. Bu oyun hızlı. Böyle oynanır. Aynen böyle. Ultiyi kullandırmadı ya. Koltuğa bak. Rosa aldı hepsine ya. Rosa şanslıydı arkadaşlar bu. Arkadaşlar bir maç kazandım mı? Ne açacağız? Mega kutudur inşallah. Çünkü arkadaşlar mega kutu olsa da arkadaşlar inşallah mega kutudur. Ama büyük kutuymuş. Böyle şey. Oyna lan. İnşallah değil çık. Lan niye oynamadı bu? Videodayız Mert, konuşma. Dur öyle Mert bir dur ya. Bir videomu yapayım. Bir videom olsun YouTube'da ya. Bir video çektirtmiyorsun ya. Let's go Kelly. Oyunda tam ortada olmalıyım aslında. Bu oyun yanlış yapılmış ya. Aa. Ne bak böyle hep ortada olmasın. Çünkü baksana bak. Lan, lan. Arkadaşlar dıptus çekiyorum sizin için. Acaba öldürdüm mü? Hey. Pusucuları dikkat. Ya internet yüzünden yine ikinci olacağız galiba bak. Oo, let's go dedi demek ki. Canım fullendi veya internet çekti. Ya.
Let's go geri deme ne olur. Ne olursun. Vallahi bak yoruldum Mert, tamam mı? Ne olur. Bir kere ya. Tamam bir kere. Çok yoruldum. Bir video çektirtmedi arkadaşlar bu Mert bana. İnat yaptı. Çok yoruldun ya beni. On, onuncu denemem arkadaşlar. Birinci olacağım. Olunca konuşuyor. Birinci olunca <gasps> ben buraya sıktım.
Radyasyonu
Arkadaşlar internet yüzünden üçüncü olduk. Ben dedim ya ikinci ya üçüncü. Tamam, bu görev olsun bana yeterli. Büyük kutudan yeni karakter çıkarıyoruz. Çıkmadı.
Canım çekti.
Vallahi ya. Küçük kutudan çıkarıyoruz diyorum. En iyisi yirmi dokuz elmasla ne yapabiliriz? İnşallah yirmi elmas. Oha, Nita kostümü almayacağım.
Kızım orada yeme, hemen soğuk gel.
Bir dakika. Çok konuşuyor bizim evde.
Hemen aşağı.
Bir yorum bir like alırım.
Bak bak kızım döküldü kızım bak.
Abone. Bir yorum bir like alırım. Abone. Bir yorum bir like alırım. Abone ve başlat. Nasıldı şarkı? Dur ekmek alacağım. Bir tane, bir tane. Bir tane. İlk bir tane bitirsin.
Pazar yüzde bir nokta yetmiş yediye satış sene. iki bin on altıda bu oran yüzde bir nokta otuz altı, iki bin on yedide bir nokta elli sekiz, iki bin on sekizde iki nokta seksen beş, iki bin on dokuzda oran oldu.
Hmm. Oynamayı biliyor lan.
Bizim yurt dışı e, gayrimenkul satışlarımız toplam yurt içi satışlarımızla oranı yüzde üç nokta otuz yediye yükseliyor. E, ve bu iki bin yirminin ilk altı ayına baktığımızda yüzde iki nokta yirmi sekiz olarak tekrar bir ösüş olduğunu görüyoruz. Bunları nasıl yorumlamak lazım? Uzun plan, orta ve uzun planlamada baktığımızda Türkiye'de yurt dışı yatırımcılara yönelik artan bir trend olduğunu görüyoruz. Fakat bu son geçtiğimiz dönemde yaşanan pandemiyle beraber e, yurt dışı yabancı yatırımcılara yönelik satışlar tekrar düşmüş oldu.
Hmm. Hmm.
Çünkü e, ulaşım karayollarının ulaşabildiği her yerde biz e, yabancı yatırımcıları olduğunu biliyoruz.
İnternet çekmiyordu ya.
Fakat bu pandeminin etkisiyle beraber
Arkadaşlar konuşamadım ya. Ekmek yedim birazcık.
geri gelemediler. Fakat
Ha, niye tek çıktı kendi kendine?
E, bu müsaade tabii ki
Bir dakika videoyu durduruyorum. Abone like atıyorsunuz. Ben videoyu durdururken siz abone atmayı ve like atmayı unutmayın. Video durdu.
üç D veya sanal
Durmadı ya. Video devam ve başlatıyorum.
işlemleri tamamlayarak ilerleyebiliyoruz.
Let's go Kelly. Brawl Stars oyuna başlayalım.
Hukuki ve e, e, gereklilikleri de söz konusu.
Brawl Brawl Stars.
Bu açıdan baktığımızda bazı ertelenen talepler olduğunu görüyoruz.
Stars gidelim. Yok.
Yani mesela kaporolu, rezervasyonlu fakat Türkiye'ye artık uçuşların başlamasıyla beraber ilk fırsatta gelip satış işlemini tamamlamak isteyenler çok sayıda yatırımcının olduğunu biliyoruz.
Başla galiba. Piper sen adamsın lan uzak. Vallahi bu Piper oynamayı biliyor.
E, yurt dışı yatırımların e, toplam satıştaki oranının iki bin yirmi sekizde düşmesi hem bu pandemi düşmesi hem de e, Haziran ayı itibariyle biliyorsunuz e, yurt dışına çok ciddi bir gayrimenkul alım hareketi yaşandı.
Uzaktan sıkıyor. Nor benim takımdaki gerçek Piper'lar ne yapıyor biliyor musun arkadaşlar? Gidiyorlar. Dibine giriyorlar adamın, öyle sıkıyorlar. Gelme lan. Lan durun.
E, bankaların faizlerin düşmesiyle beraber bu anlamda olumlu fonların e, Türkiye'ye beraber satış hızının gayrimenkul oldu.
Durun, ben böyle ölmem ki. <gasps> İçin hemen Gale var ya. Piper. Sen de var ya oyunu bilmiyorum bence ya. Uzaktan. Bu yakından mı sıktı acaba?
Burada da beraber toplam faizin oranı düşüyor.
Baksana. Diğer adamlar yakından.
Fakat sizi yanıltmasın,
Arkadaşlar. Yok ben şöyle olamam, şey değil.
inanıyorum ki
Dynamite.
hatta iki bin yirmi
Arkadaşlar çift açtım.
epey pazarlamaya
Tek bazen, çift bazen. Artık öyleyim ben. Baksana videolarıma ya, bir türlü yapamıyorum. Bir arıza çıkıyor. Teknik arıza. Ya birisi geliyor, ya biri internetin önüne geçiyor, ya biri interneti açıyor. Neyse bir şey oluyor. Ama nasıl ya? Ya internete bak. Sprout, Sprout adam. Vur.
Tabii şu an Çin'e yaptığımız satışlar çok ön planda.
Vur Sprout.
Biz e, dört beş yıldır hep
Adamsın Sprout. Beni bekle, beni bekle.
bağlı. Yani Çin dünyanın en büyük gayrimenkul alıcısı. Tüm dünyada
Adam değilsin Sprout. Beni bekler insan.
çok ciddi alımlar yapıyorlar. Biz çekecek tarihlerde bunların bilet fırsatı, A fırsatını bulmuş oluyoruz.
Sabırsız Sprout beni. Öl artık sen de ya.
Bu orta vadede
Sprout'la Dynamite ikilisi.
şöyle her tane gayrimenkul
Hadi lan iki bin altı yüz vuruyorum ben. Ne oldu lan? A Brown is not ya. Boom. Boşuna kaçma. Bende bombe var. Pompeleme. Şöyle şuraya dalga geçmiş gibi yapalım ya şunları. Lan. Hey. Şöyle bir bomba. A Primo, ignore. Arkadaşlar dalga geçtik adamlarla bildiğin ya. Bu Sprout güzel oynuyor. Adam Sprout. Niye bir daha oynamadın ya? Sprout güzel oynadı ya. Normal Sprout'lar bende gidiyorlar. Mesela Primo'nun dibine giriyorlar. Mesela ne bileyim Piper'ın dibine geleceklerine uzaktan saldırıyorlar. Sanki mermi gidecek. Mert sen şekeri niye az? Düzgün dur lan, düzgün. Pislik etme.
İkincisi güvenlik Yani
Arkadaşlar pislik ediyor biri var bizim evde galiba. Pislik. Düzgün ye lan bir dahakine yemek.
taşıyan
Şekeri kaşıkla yiyor. Uy.
siyasal güvenlik e,
Pislik. Sağlıklı ol, sağlıklı.
dünyada başka ülkelere göç ederek
İnternet yüzünden ikinci tek aldı ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar internet yüzünden hep ben böyle şey yapıyorum. Kupa gidiyor bende. Bir daha da şekeri düzgün ye lan.
insan sayısı Türkiye'de daha da artacaktır. Üçüncü başlığımız İslamofobi.
Arkadaşlar şu Jackie'nin kostümü bir gelse. He sen Jackie'nin kostümünü almıştın bu telefonda değil mi? Diğeri miydi?
İngiltere gibi
Diğerinde.
Niye alıyorsun, alma. Nasıl bir şey? Yeşil renk mi? Mor renk mi?
İki.
Yeşil. E niye alıyorsun o zaman? Mor saati neyse. Lan kaç kaç kaç. İnternet hala çekmiyor. Bak görüyorsun. Ya yok arkadaşlar. Tamam ben düzgün lan. Pislik.
yatırımcılardan tekrardan bir bu bölgelere Türkiye için büyük bir fırsat var.
Arkadaşlar Poco.
Yani halihazırda otuz yıldır belki Amerika'da yaşayan, Amerika'ya yatırım yapan
Frank'te de güzel oynayamıyorum ki. Hiç güzel değil. Vallahi arkadaşlar yorumlara yazın. Vallahi Frank'i sevmeyenler abone atsın. Yorum atsın. Bir de yorum, bak Frank sevmeyenler yorumlara yazsın. Abone atsın, bir de like atsın. Sevenler hiçbir şey yapmasın. Ya sevenler de yorumlara yazsın ki hiç güzel değil. Ya dur Mert, gel lan ayağa kalk gel. Çekil oğlum. Kendi evinde niye öyle yapmıyor, bizim evde yapıyor?
Yapıyorum.
E yapıyorsun bir de yalan. Ya internet. Görüyor musun arkadaşlar internette? Ben videoyu durduruyorum, bitiriyorum ya internet yüzünden. Ya yorum abone. Arkadaşlar bana bir internet lazım. Lazım vallahi lazım. Bu videoyu atsam mı acaba? Atacağım lan sizin için. Yorum, abone, like için. Ne olur abone atın. Ne olur.